Hem iktidar hem de devlet gücünü yöneten bir mekanizmayla başa çıkmanın bir takım zorluklarını hem sahada hem de siyasetin tüm platformlarında yaşadık. Bunu bizzat yaşayanlardan birisi de benim. Kitle iletişim araçlarındaki eşitsiz mücadele, kamu kaynaklarının bir kişiye aktarılması ve onun gücü ve iktidarını korumak için kullanması, kuşkusuz bazı noktalarda da bizim eksikliğimiz neticesinde bir takım seçim bölgelerinde istediğimiz oyu alamadık ve sonuçta böyle bir seçimle karşı karşıya kaldık. Buruk bir sevinçle söylemek istiyorum ki Kayseri'de 7'den 70'e tüm partilerimizin emeği sayesinde bu eşitsiz gelişimi bertaraf ettik. 103.603 olan oyumuzu 163.381'e çıkardık. İktidarın 21 yıllık döneminde şaşmayan bir hesap var. Ne zaman ki tüm televizyon programlarında, tüm gazetelerde tam boy Cumhuriyet Halk Partisi tartışılıyorsa anlayın ki iktidarın otobüsü şarampole yuvarlanmış demek. İktidar içindeki çekişmeler, kimlerin hangi pazarlıklarla neler yaptığı, bazı eski bakanların rahatsızlığı, Ankara'nın göbeğindeki uyuşturucu operasyonları, emniyette ve devletin birçok kademesindeki hesaplaşmalar, kendine din alimi diyen, dinimizle uzaktan yakından alakası olmayan meczupların deli saçması açıklamaları, şeriatı referanduma götürelim diyen siyasetin kuyrukçuları saymakla bitmez. Tüm bunlar an be an yaşanıyor. Daha dün Hacılar'da yaşanan olayı hep beraber izledik. Özellikle bizzat takipçisi olduk Hacılar İlçe Başkanımızla birlikte. Ben bir milletvekili olarak değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak söylüyorum. Bugün Kayseri'de Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olmamasını asla kabul edemiyorum. Bu tablo ne bizim ağırlığımıza ne de Kayseri'deki gücümüze yakışmıyor. Geçmişte olduğu gibi Kayseri'de hemşehrilerimizi halkçı belediyecilikle yeniden buluşturmak hayal değil, gerçeğin ta kendisidir. İnanıyorum ki 2024 Mart'ında Kayseri'de CHP belediyemiz, belediyelerimiz olacak. Bugün gerçekleştirdiğimiz kongremizin de ileriki dönem hedeflerimize ulaşmak konusunda önemli bir eşik olacağını düşünüyorum.
Bu örgütün temsilcisi bensem, büyüklerime de, küçüklerime de burada temsilcilik hakkı veriyorsanız lütfen hep birlikte bu Kayseri'yi idare edelim. Kayseri sadece 24 tane il yöneticisine, 16 tane ilçe başkanına lütfen bırakmayın. Lütfen bırakmayın. 5 yıl partiye giremedim diyenler, sokağından geçmedim diyenler, buyurun size fırsat, partinin kapısı sonuna kadar açık size.
Yönetici olmanız şart değil, kurultay delegesi olmanız şart değil, ilçe başkanı olmanız şart değil, Cumhuriyet Halk Partili olmak yeterli. Melikgazi olmalıydı. Sonuna kadar katılıyorum. İl yönetimdeki arkadaşlarımız da sonuna kadar katılıyor. Yazıyı yazdık. Sayın Başkanım diyor ki yazdınız gelmedi. Bize göre gönderilen bir genelgenin süresi bitmişse tekrar süre verilmesi üst mercilerde, bizde değil. Ben tüzüğe ve hukuka bağlı kalıyorum. Doğru. Yapılmadı. Peki bunu müzakere edelim. Bunu müzakere ederken de lütfen lütfen bunun bir sebebi sonuca bakmadan bir de sebebine bakın. Sebebi neydi de burada böyle bir şey oldu? Böyle bir diğer 15 ilçede olmadı da Melikgazi'de oldu. Bunu neden düşünmüyoruz? Hani 5 yıl partiye giremiyorduk? Hani dışlanıyorduk? Bu niye sorgulanmadı? O müzakereleri onlarla niye yapmadık? Burada olmayanlar hakkında değil. Ben il başkanı adaysam, il başkanıysam benden önceki görev yapan insanlar yaptığı yanlışlıklarla ilgili konuşmak zorundayım. Milletvekiliyle ilgili konuşmak zorundayım. Oy verdim çünkü. Bu benim partim. Niye bu hale geldi? Melikgazi niye böyle oldu? Oraya MHP'li, AKP'li yerel seçimlerde partime oy vermiyor. Genel seçimlerde partime oy vermiyor. Ahlaksızlar geliyorlar. Benim milletvekilimi, il başkanımı ve belediye başkanı adayımı belirliyorlar. Buna nasıl razı olacaksınız? Vicdanınız yok mu sizin? Bu ayrı bir konu. Yapılmamasına gerekçe demiyorum. Mutlaka yapılmaz. Ben burada Melikgazi olarak il başkanı olarak çıkmayı daha çok sevinirim. Peki ikinci bir konu. Sevin sevmeyin. Örgüt başkanına yakışan bir tavır söylüyorum. Bütün ilçe başkanlarım, yöneticiler benim yol arkadaşlarımdır. Görev aldığım sürede yol arkadaşlarımdır. Seversiniz, sevmezsiniz. Onaylarsınız, onaylamazsınız. Başarılı görürsünüz, başarısız görürsünüz. Ama hiç kimse, hiç kimse benim ilçe başkanıma yumruk atıp silah gösteremez. Buna müsaade edemem. Buna hiç kimsenin müsaade etmemesi lazım.
Dediğini gördünüz mü? Aha ben adaysam benim projem bu diyor. Çıksın arkadaş. Çıksın. Taşı taş üstüne koydum bizi. Ben bir yapılanmayı sunuyorum sizlere. Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl iktidara gelmesini az da olsa çok da olsa bu eksik de olabilir, fazla da olabilir. Buna katkı da yapılır. Ben bunun hepsinin doğru olduğunu iddia etmiyorum. Ama bunu yapılır, yapılacak da. Hükümetimize diyorum. Terörist dediğiniz Kürt, küfür ettiğiniz Ermeni, ayyaş dediğiniz Atatürk, Sürtük dediğiniz kadın, kapısını işaretlediğiniz Alevi, korkuttuğunuz Süryani, ötekileştirdiğiniz Bereki, ben karşının ülküsüyüm. Ben bunun için Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyım.
Teşekkür ederiz Orhan Başkan. Yüreğine sağlık.
Geliyor. Çok güçlü dalgası sahile vurur. Dürüstlüğün halkıma güven veriyor. Vatanım seninle duymalı gurur. Sabreyle Recep Bey CHP'm geliyor. Çeteyle, mafyayla yoktur ilgisi. 7'den 70'e herkes biliyor. Yüreğinde sadece vatan sevgisi. Sabreyle Recep Bey CHP'm geliyor. İşçisi, köylüsü, tüm emekçisi. Artık onların da yüzü gülüyor. Cumhuriyet rejiminin gelişi. Sabreyle Recep Bey CHP'm geliyor.
Kamil Zorbazan yüreğine sağlık.
Bu ülkeyi düze çıkartmanın tek bir yolu vardı sevgili partililerim. Birlik beraberliği sağlamaktı. Bu kongrenin benim için önemli tarafı da bu zaten. Bugün kim aday olursa olsun çok kıymetli. Neden? Çünkü şuna inanıyorum ki bütün aday olacak abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim hepsi benim partilim. Bundan hiçbir şüphem yok. Parti içi yarıştan hiçbir zaman korkmayalım. Demokrasiden hiçbir zaman uzaklaşmayalım. Biz de Sayın Genel Başkanım bu uğurda demokrasiyi bize anlatmaya çalıştı. Dedi ki arkadaşlar herkesi kucaklayın, kimseyi öteleştirmeyin. Bu kongreden sonra yeni seçilecek il yönetimi ve seçilmiş olan sevgili ilçe başkanlarım. Ben her zaman göreve ne zaman isterseniz her daim yanınızdayım.